Samsun Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şubesi ekipleri bu sabah Samsun merkezli FETÖ-P D Y operasyonu gerçekleştirdi.
Evet, çeksinler. Tarihe not.
Operasyon kapsamında ByLock kullandıkları iddiasıyla aralarında meslekten ihraç edilen öğretmen, doktor ve imam bulunan dokuzu kadın toplam yirmi bir şüpheli polis tarafından gözaltına alındı.
Herkesin bir gururu var. Bu insanlar adam mı öldürdü? Niye çekiyorsunuz?
Gözaltına alınarak emniyete getirilen şüphelilerden bir kadın ise kameralara el sallayarak çocuklarını sevdiğini söyledi.
Metehan'ım, Ilgın'ım, sizi çok seviyorum.